Go abi. Okey. Oğlum videoyu çeksene. Video çek. Okey, devam. Selamünaleyküm chat. Oy, gelmedi abi. Anla ki. Oy Baron. Bu sinyal mi yoksa? Ha, sarılarmış lan, göremedim sarı geldiklerini. Aatrox. 50 elması almaya ama beni bir tık tilt etti ama neyse. Lego'ya mı saklıyoruz abi? Gelecek mi abi? Gelecek mi abi? E abi. Grid gelmiş. Thank you Grid. Welcome my friend. Patlat pitiyi sal ya. Bu ne böyle abi? Senin de piti sıfır. Oh, güzel geldi. Tamam. Abi Silas ya. Abi sana gelsin artık Silas ya. Yeter abi. Bıktım bana göre. Gelsin abi. Silas gelsin. Silas bu. %100 Silas ya. Regulus abi, Allah kahretsin. Temiz yüzdas, temiz temiz. Hemen çevirme de. Temiz yüzdas. Puanına bak abi, kaçta kalmışsın, ona göre birkaç elmas harcarsın. He, doğru. Puanına bak bir. Aynen, aç biraz Ancient. Git 7K'ya yeter. Bir 7K'nın altına girsene, belki 7K'dan fazla yapmak da mantıklı olabilir. 7K yaptın. 7700 de yaptın. 7700'de durdun aynen. Daha fazla gitmedin.